Batu bana geliyor.
Oğlum silah gibi tutuyorsun lan şeyi.
Kanka gel. Gel kapa. Gel kapa.
<laughs>
Kapa. <laughs> Kanka. Of. Kapıya vuruyor lan. Sallanıyor ekranı.
Ben geliyorum 2 dakika.
Tamam.
Duvardan vuruyor olmasın?
Abi 3 tane anahtar lazım bu arada toplam.
Ben buldum kanka iki tane, bir tane kaldı.
Tak tak anahtarı tak.
Bir tanesi takılmış, iki tane. Abi biri de takılmış.
Evet çekil.
Kanka onlar alınca biz takabiliyoruz. Bir tane kaldı. Bakalım kanka kapıya.
Ayberk! Ayberk!
Öldünüz galiba. Abi sağa gel. Sağa gel. Kim o? Sağa gel. Gel. Gel buraya. <laughs> Ayberk'i kaybettik galiba.
Öldün mü lan? Aga bir şey diyeceğim.
Ben öldüm kanka.
Ha.
Sen mi öldün?
Ben öldüm.
Bir şey diyeceğim bak. Tam baktığım yönde Kerem bak. En ileride sağda yer var ya bir tane son. Bak geliyor şu an canavar.
Evet.
Olduğu aga içeri gir.
Evet.
İçeri gir, içeri gir. O tam o canavarın geldiği yerde bir tane yerde ceset vardı galiba.
Evet.
Onda galiba anahtar.